Herkese merhaba, ben Eyüp Kemal Sevinç. Güral Porselen'le ilham veren sunumlara hoş geldiniz. Bakla ve enginar birbirine çok yakışan iki Egeli sevgili. Akdeniz coğrafyasında farklı tariflerle çok sevilen bu iki sebzeyi bugün alışılagelmişin dışında bir tarifle sizlere sunacağım. Yemeğimizin sunumunu Güral Porselen'in denizlerimizden ilham alarak tasarladığı bir imza koleksiyon olan Blue Voyage ile hazırlayacağım. Ege'den Akdeniz'e uzanan masmavi bir deniz. Geleneksel Türk motiflerine modern bir yorum. İster bir çilingir sofrası kurun, masayı mezelerle donatın, isterseniz şık bir alakart servis tasarlayın. Hepsinin çözümü için Blue Voyage birçok seçenek sunuyor. Güçlendirilmiş parlak bir sır ve kenar çıtlamama özelliğiyle bulaşık makinelerine sert kullanıma karşı dayanıklı, uzun süreli bir birliktelik vaat ediyor. Enginar pişirmek için bir kaba zeytinyağı, soğan, sarımsak, beyaz biber, dereotu, su, limon suyu, tuz ve safran ekleyip karıştırıyoruz. Biraz soteliyorum. Biraz safran. Biraz limon suyu. Sıra geldi enginarlarımı eklemeye. Ve biraz da su ekliyorum. Biraz da tuz. Çok az da karabiber. Şimdi de enginarları pişirdiğim suyu sos haline çevireceğim. Yapmış olduğum sosumu da şimdi güzel bir kaseye alacağım. Efendim önce sosumuzdan koyalım. Tam orta kısmına. Çok lezzetli bir sos oldu. Tam orta kısmına da enginarımı koyuyorum. Daha önceden pişirmiş olduğum zeytinyağlı baklayı da enginarın hemen ortasına bu şekilde dolduruyorum. Bu sağlıklı ve hafif yemeğe Blue Voyage tabağımız Ege gibi ev sahipliği yapıyor. İki Egeli bakla ve enginarın bir araya geldiği tabağa Ege ve Akdeniz'in masmavi denizinden esinlenen motifler eşlik ediyor. Unutmayın, bu tabakta sadece lezzet değil, ilhamınızı da sunuyorsunuz.